Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüleri kendi Instagram hesaplarından paylaştığı güzel görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.